Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.
Kabir, ebediyete açılan kapı. Kur'an'da ahirette hesaba çekilmek üzere yeniden diriltilen insanların kabirlerinde çok az bir süre kaldıklarını zannetmeleri veya kıyamet gününü gördüklerinde dünyada sadece bir akşam vakti ya da kuşluk zamanı kadar kalmış gibi hissetmeleri, yine sura üflendiğinde birden kabirlerinden kalkıp koşarak Rablerine giden insanların eyvah eyvah bizi kabrimizden kim kaldırdı gibi şaşkınlık ifadeleri sarf etmeleri, onların kabirlerinde herhangi bir şey yaşamadıkları yorumlarına da yol açmış, böylece kabir sorgusu veya ahvali hakkında hakim görüşün aksine farklı bir eğilim de İslam düşüncesinde kendine yer bulmuştur. Hadis kaynaklarındaysa mümin olsun kafir olsun, İnsanoğlunun kabir hayatına dair birçok rivayetle karşılaşmak mümkündür. Bu rivayetlerin içeriğine baktığımızda kabir sorgusu ve azabının ön planda olduğunu görürüz. Hazreti Ayşe'nin aktardığına göre bir gün kendisinden yiyecek bir şeyler istemeye gelen bir Yahudi kadın şöyle dua etti. Allah seni kabir azabından korusun. Müminlerin annesi biraz sonra yanına giren Resulullah'a, ey Allah'ın Resulü, insanlara kabirde azap ediliyor mu diye sordu. Allah'ın elçisi bundan Allah'a sığınırım buyurdu ve hemen bir binite binerek oradan ayrıldı. Güneş tutulmuştu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem merkebinden inerek namazgaha geldi ve insanlara uzun bir namaz kıldırdı. Güneş de açılmıştı. Peygamber şöyle buyurdu. Deccal fitnesiyle imtihan edildiğiniz gibi kabirlerinizde de imtihanı çekileceksiniz. Hazreti Ayşe validemiz Allah Resulü'nün bu olaydan sonra kabir azabından Allah'a sığınmaya başladığını söylemektedir. Resulullah, Allah'ım kabir azabından, cehennem azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden, Mesih Deccal'in fitnesinden sana sığınırım buyurarak kabir azabından Allah'a sığınmış ve kabirde azap gören kimselerin sesini işittiğinde dehşet içinde ashabına bu durumdan Allah'a sığınmalarını söylemiştir. Cenaze namazını kıldırdığı ölünün arkasından Allah'ım onu kabir fitnesinden ve cehennem ateşinden koru diye dua eden merhamet elçisi Ebu Seleme vefat ettiğinde de onun için Allah'tan af dilemiş ve kabrini genişletmesini niyaz etmiştir.
Fitne kelimesi Kur'an'da azap ve işkence gibi anlamlar için kullanılmakla birlikte imtihan anlamına da gelmektedir. Bu durumda hadiste ifade edilen kabir fitnesi, azabı dediğimiz şey aslında bir ön sorgulama gibi anlaşılmaktadır. Dolayısıyla bu sorguları iyi geçmeyenlerin büyük hesap gününe kadar kabirlerinde ruhi bir sıkıntı veya daralma yaşayacak olmalarını ifade etmektedir. Nitekim Hazreti Peygamber küsûf yani güneş tutulması namazını kıldırdıktan sonra yaptığı konuşmasında ashaba hitaben bana kabirlerde imtihana tabi tutulacağımız vahyolundu dedikten sonra biri mümin, diğeri de kafir, münafık olmak üzere iki kişiye kendisinin peygamberliğine inanıp inanmadıklarının sorulacağından bahsetmektedir. Ayrıca bir başka rivayette Allah Resulü kabir fitnesine şu şekilde açıklık getirmektedir. Biriniz öldüğü zaman ona varıp yerleşeceği yeri sabah akşam gösterilir. O kimse cennet ehlindense cennetliklerin yeri, cehennem ehlindense cehennemliklerin yeri gösterilir ve ona işte senin yerleşeceğin yer burasıdır. Sonunda kıyamet günü Allah seni buraya gönderecek denilir. Kur'an'a göre nasıl melekler henüz ölmemiş ancak ölümün pençesindeki inkarcılara cehennem azabını müjdeliyorsa, bu rivayet de cennetlik ve cehennemlik olanların daha kabirdeyken ahiretteki durumlarının ne olacağına dair işaretler almaya başladığını ifade etmektedir. Hazreti Peygamber'in kabir cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur şeklindeki sözlerinin anlamı da budur. Bu hali şöyle bir benzetmeyle de izah edebiliriz. Kabirde sıkıntı yaşayacak cehennemlik insanın durumu, herhangi bir suç isnadıyla gözaltına alınıp bekletilen kimsenin durumu gibidir. İtham edildiği suçu işlediği için hakim önüne çıkana kadar o kısacık gözaltı süresi o kişi için aylara, yıllara dönüşecek, gözaltı mekanı da kendisine dar gelecek, oraya sığamayacaktır. Bu durumun ciddiyetinden olmalıdır ki Hazreti Osman'ın azatlısı Hani'nin aktardığına göre Osman bin Affan bir kabrin başında durduğunda sakalı ıslanıncaya kadar ağlardı. Bir defasında ona cenneti ve cehennemi düşünürken ağlamıyorsun da bunun için mi ağlıyorsun denildiğinde şöyle cevap verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kabir ahirete giden yoldaki konaklama yerlerinden ilkidir. Kişi ondan sağ salim kurtulursa sonrası daha kolay olur. Eğer kurtulamazsa ondan sonrası daha çetin gelir.
Allah Resulü'nün sırf ahireti hatırlattığı için kabir ziyaretlerini teşvik etmesinden de anlaşılacağı üzere, kabir ahvali hem mümin hem de kafir için ahiret ahvalinin bir habercisi olarak düşünülmelidir. Bu bakımdan Kur'an'da da sıklıkla rastladığımız gibi nasıl ki Hazreti Peygamber inananları kötü bir davranıştan sakındırmak için zaman zaman cehennemle korkutma yöntemine başvurmuşsa, aynı şekilde onları kabir azabıyla da uyarmıştır. Bu bağlamda kabir azabının elbiseye sıçrayan idrarla, ulu orta tuvalet ihtiyacını gidermekle, gıybetle veya kovuculukla ilişkisine işaret eden rivayetler dikkat çekmektedir.
Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.